Derişim birimlerinden molariteyi bitirdik. Şimdi molalite konusuna geldik. Arada küçük bir fark olmasına rağmen bizim için çok işe yarar bir derişim birimi. Sebebini birazdan anlatırız. Şimdi molalite ne demek? Molalite, bir defa şeye dikkat et lütfen. bir kilogram çözücü içindeki çözünen maddenin mol sayısı. Yani e, burada kütlece yüzde derişimi onuncu sınıfta gördün. Burada yine göstereceğiz ama kütlece yüzde derişim, hacimce yüzde derişim veya molarite konusunda gördüğünüz üzere bizim bugüne kadar gördüğümüz tüm birim sistemlerinde payda kısmı çözeltiye aitti. Yani çözeltinin kütlesi, çözeltinin hacmi gibi. Ama burada ilk defa çözücüden bahsediyoruz. Yani mesela sulu çözeltiden bahsediyorsak bir kilogram su içindeki çözünen maddenin mol sayısına biz molalite diyoruz. Bak, molarite ile molalite arasında bir harf fark var. Ve bunu da molal olarak ifade ediyoruz. Mol bölü kilogram cinsinden. Neden önemlidir dersek, sıcaklık değişiminden etkilenmeyen bir birim sistemidir molalite. Çünkü derişim e, ve hacimce yüzde derişim özellikle burada e, sıcaklık değişiminde maddelerin genleşmesinden dolayı hacimde bir genişleme işi olur ve minimal düzeyde olsa bir molaritede azalma söz konusu olur. Ancak molaliteyi burada alacak olursak referans olarak kilogramın e, bir değişmeyen madde miktarı olduğunu bilirsek eğer, ki bunu biliyoruz, e, sıcaklıktan etkilenmeyecektir buradaki değer. O zaman biz bunu işte ileride göreceğimiz koligatif özelliklerde hesaplama kısmında molaliteyi daha çok referans alıyor olacağız. Bunun öyle bir e, kullanım alanı var kimyada. Şimdi ne diyor? sıfır nokta beş molal gümüş nitrat çözeltisi hazırlamak için iki yüz gram su içinde en fazla burada kaç gram gümüş nitrat çözünmelidir? Şimdi e, sıfır nokta beş molal istiyorsam mol sayısını bilmiyorum ama kilogram cinsinden su diyeceksem ben bunu bine böldüm de elimde sıfır nokta iki kilogram su var demektir. O zaman buradan mol sayısına bakarsam sıfır nokta bir mol gümüş nitrat çözünmelidir. E bir mol gümüş nitrat yüz yetmiş gram olduğuna göre ben bunu yüz yetmişle çarparsam o zaman on yedi gram gümüş nitratın iki yüz gram suda çözünmesi hazırlanan çözeltinin sıfır nokta beş molar olduğunu söylemek mümkündür. iki kilogram suda yüz altmış gram demir üç sülfat çözünerek hazırlanan çözeltide toplam iyon derişimi kaç molaldir denilmiş. Şimdi yüz altmış gram demir üç sülfat yüz altmışı dört yüze böldüğümüzde şöyle sadeleştirsek dörde böldük on, dörde böldük dört, burası sıfır nokta dört mol.
Peki e, sıfır nokta iki kilogram şey pardon iki kilogram su var. sıfır nokta dört mol iki kilograma böldüğümde sıfır nokta iki molallik bir derişim elde ederim. Neyin derişimi bu? Demir üç sülfat tuzunun derişimi. Bu tuzumuz iki demir üç tane de sülfat vereceği için toplam beş değerlidir. beş değerle sıfır nokta ikiyi çarptığımızda ortama toplamda bir molallik iyon verecek demektir. Doğru cevap bir molal olur. Alüminyum hidroksit bileşiğinin sulu çözeltisinde hidroksit iyonlarının derişimi sıfır nokta on iki molal ise beş kilogram su ile hazırlanan çözeltide kaç gram alüminyum hidroksit çözülmüş halde bulunur deniliyor. Şimdi alüminyum hidroksite baktığımızda hidroksit açısından bu kaç değerli arkadaşım? üç değerli. Şimdi burası e, üç değerli olmuş haliyle sıfır nokta on iki molal ise, yani şuraya sıfır nokta on iki verdiyse ben burayı üçe böldüğümde o zaman benim bileşiğim sıfır virgül sıfır dört molal olmalı. Yani elimdeki tuz alüminyum hidroksit bazı daha doğrusu sıfır nokta sıfır dört molalmiş. Peki bunun içinde kaç gram alüminyum hidroksit çözülmüştürün cevabını bulmak için çözünen maddenin molünü bulmam lazım. O zaman şöyle bir şey yapalım. sıfır nokta sıfır dört molal eşittir mol sayısı bölü kilogram cinsinden su. O da beş kilogram olarak verilmiş. Buradan mol sayısını bulduğumuzda sıfır nokta iki mol maddenin çözündüğünü buluyorum. bir molünü hesaplarsam yirmi yedi gram alüminyum var. üç kere on altı oksijenden dolayı kırk sekiz gelir. Bir de üç gelir. Şurası otuz, kırk sekiz daha yetmiş sekiz gram bölü mol yapıyor bir molün kütlesi. O zaman sıfır nokta iki ile de yetmiş sekizi çarptığımızda yüz elli altı yani on beş nokta altı gramlık bir çözünmüş halde alüminyum hidroksit maddesi bulunacak demektir. on dokuz gram X C L iki katısının dört yüz gram suda çözülmesiyle elde edilen çözeltinin derişiminin sıfır nokta beş molar olduğu verilmiş. O zaman şöyle bir şey yapalım. sıfır nokta beş molal, mol sayısını bilmesem de kilogram cinsinden suya bakarsam bine böldüğümde sıfır nokta dört kilogram yapıyor. sıfır nokta dört ile çarparsak mol sayısı sıfır nokta iki mol olmalı. Şimdi sıfır nokta iki molü on dokuz gram gelmiş. O zaman bir mol olsaydı ne kadar gelirdi dersem, çünkü mol kütlesi atom kütlesi bu şekilde bulunur. Ee, buranın beş katı bir mol, beş katını alacağız. elli, kırk beş daha ne yapar? doksan beş gram bölü mol. Neyin kütlesi bu? Bir tane X ile iki tane klorun kütlesi. Klor da otuz beş buçuksa otuz beş buçuk ile ikiyi çarparsak burası yetmiş bir yapar. yetmiş biri buradan çıkardığımızda X'in atom kütlesini yirmi dört gram bölü mol olarak hesaplamış oluruz. Bu soruyla birlikte molalite kavramını da öğrenmiş oluyorsun. Şimdi hem molalite hem de molalite kavramlarını beraber e, barındıran kavrama testimiz var. O kısma tekrar görüşmek üzere.